Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Amerika'dan Rusya'ya akıl almaz bir destek gitti. Amerika ile Rusya arasında gizli Ukrayna görüşmesi yaşandı. Amerika'dan Kiev'e uyarı. Joe Biden'ın danışmanı Jake Sullivan, Putin'in üst düzey danışmanlarıyla gizli görüşmeler yaptı. Amerikalılar Ukrayna'dan kamuoyuna verdikleri sert mesajlardan vazgeçmelerini ve Putin'le müzakereye açık bir görüntü vermelerini istedi. Amerikan Wall Street Journal gazetesi, nükleer savaş tehdidinin arttığı son aylarda Ukrayna Savaşı ile ilgili dikkat çeken bir iddia ortaya attı. Gazeteye bilgi veren Amerikalı kaynaklar, Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'ın geçtiğimiz haftalarda Putin'in üst düzey danışmanlarıyla gizlice görüşmeler yaptığını söyledi. Görüşmenin amacı Ukrayna'da olası nükleer silah kullanımına karşı uyarıda bulunmak ve devam eden çatışmaların tırmanma riskini azaltmak olarak açıklandı. Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov ise konu hakkında yorum yapmaktan kaçındı. Öte yandan Washington Post gazetesinin haberine göre de Amerikalı yetkililer Ukrayna'dan kamuoyuna verdikleri sert mesajlardan vazgeçmediklerini ve Putin'le müzakereye açık bir görüntü vermelerini istedi. Kıymetli izleyenler, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş her geçen gün şiddetini artırarak devam ediyor. Ukrayna tarafına batıdan yardım gelirken bugün Amerika'dan gelen haber dünya gündemine bomba gibi oturdu. Amerika'dan gelen haberle Amerika'nın Ukrayna'ya çok büyük yardımlar yaptığı ve bunların yanında da Rusya'ya karşı daha ılımlı olup müzakere masasına oturmaları gerektiği ifade edildi.